Teşekkür ederim hocam.
Mustafa, soy isim?
Evet Sayın hocam buyur. Halis.
Kaç yaşındasın Mustafa?
50 1962 doğumluyuz hocam. Herhalde 50 oluyor.
Adana Fen Lisesi kantin işletmecisi.
51. Kantin işletmecisi. Evet.
Kaç yıldan beri?
15 yıldır. 16. yıla döndük bu sene hocam.
Mustafa, senin bir meşhur defter hikayen vardı. Anlatsana biraz şöyle bize.
Vallahi hocam nasıl anlatayım onu işte.
Anlat anlat Mustafa.
<laughs> Anlatalım mı hocam?
Anlat, anlat. Anlat.
Anlat.
Vallahi hocam işte geldik. Buraya 15 yıl herhalde geldiğimiz sene başlamıştık. Öğrenci kendi hesabını kendi tutar. Kendi hesabı ödemesini, evet ödemesini yapar gider hocam.
Defter önüne koyuyorsun.
Ya o şekilde diyeyim.
Öğrenci adını yazıyor, borcunu yazıyor değil mi?
He. Tabii tabii hesabını yazar gider.
Yazıyor, hesabını düşüyor.
Topladım. Neyse günde haftalık aylık ödemesi geldi mi hesabını toplar öder. Öyle diyelim.
Şey oluyor mu hiç yani kayıp?
Yani olmuyor sayılır hocam ya. Yok diye. Yani
Yani Fen Lisesi öğrenci bu kadar dürüst diyorsun.
ben görmedim hocam. Bana öyle bir yanlış yapan hiç olmadı gibi sayılır. Olmadı yani.
Bu neyi gösteriyor? Ahlaki olgunluğu mu?
Ahlaki oldum tabii tabii hocam tabii ya.
Saygıyı, sevgiyi.
Tabii ki o saygıdan ileri gelen bir şey herhalde. Karşılıklı saygı.
Mustafa, ne de söylemek istersin? Yani bütün fen liselilere, öğrencilere, öğretmenlere, eski arkadaşlara.
15 yıldır buradasın.
Sayın hocam 15 yıldır bir aile gibi burada öğrenci, öğretmen hepsi eşimle beraber burada 15 yıldır hizmet veriyoruz.
Eşinle beraber.
Yani bir aile gibiyiz öyle diyeyim artık. Öğrenci, öğretmen hep bir aileyiz.
Herkese selam.
Herkese selamlar tabii mezunlarımıza, burada mezun olanlarımıza.
Mezunları gördüğün zaman ne oluyor Mustafa?
Efendim hocam.
Mezunları gördüğün zaman ne oluyor?
Hocam mezunlar ki tabii geldi mi 15 10 yıl olmuş geldi mi yanımıza ziyaretimize geldiler. Yani ilk geleceği yer kantin.
Gelenler hiç elini öpüyorlar Mustafa ya.
İlk gelecek çok hocam. Duygulananlar çok. Yani geldi mi sarılıp ağlayan kızlarımız var.
Eşine
Vallahi öğrencilerimiz var. Yani siz burada olduğunuz müddetçe biz bu okula geliriz diyorlar yani.
Bir de Cezmi Hoca'yı anlatsana şu fen lisesindeki.
Cezmi hocam. Cezmi hocamın anıları çok. Hangi birini anlatayım ya? <laughs> Hı?
efsane.
Efsane hocam onun artık Cezmi hocam bir efsane burada yani onun anlatmaya.
Mustafa, çok teşekkür ederim kardeş.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz hocam. Oldu iyi günler.
Hayırlı görevler, sağ ol.
İyi günler, sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Hocam.